Herkese merhabalar. Bursa'dan herkese kucak dolusu selamlar, sevgiler gönderiyorum. Bugün Bursa'ya özgü bir yemek yapmak istiyorum. Çok basit ve oldukça lezzetli bir yemek. Ne bu yemek dediğinize duyar gibiyim. Simit kebabı arkadaşlar. Öncelikle 2-3 tane simidi alıyoruz ve doğruyoruz. Evet, simitlerimizi doğradık. Bunları çok hafif açıyoruz. Fırınımızı 170 derecede bir 5-10 dakika tutuyoruz. Evet, yağımızı kızdırdık. Kıymamızı yağımızın içerisine alıyoruz. Şimdi soğanımızı ilave ediyoruz. Biberimizi de ilave ediyoruz. Salçamızı ilave ediyoruz. Tuzumuzu ilave ettik. Üzerine karabiberimizi de ilave ediyoruz. Evet, şimdi domatesimizi de ilave ediyoruz. Ve pişmeye bırakıyoruz. Yoğurdumuzu kasemize aldık, tuzumuzu ilave ettik ve bir diş sarımsağımızı da doğradık. Şimdi çırpıyoruz. Evet, fırından çıkardığımız simitlerimizin üzerine çırptığımız yoğurdumuzu alıyoruz. Evet, fırından çıkardık simitlerimizi. Üzerine yoğurdumuzu ilave ettik ve üzerine de kavurduğumuz kıymaları koyuyoruz. Evet arkadaşlar, umarım videomu beğenmişsinizdir. Bu eski lezzeti size paylaşmak istedim. Sizin de denemenizi istedim. Eğer beğendiyseniz beğen tuşuna basmayı, olmadıysanız kanalıma abone olmayı unutmayın lütfen. Hoşça kalın, sağlıkla kalın. Allah'a emanet olun.